Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Problemlerin İlacı Soru Bankası'nda Yaş Problemleri Test 5'in çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Dörder yıl arayla doğmuş 3 kardeşten en büyük ile en küçük kardeşin yaşları çarpımı 153'tür. Buna göre ortanca kardeşin yaşı kaçtır deniyor. Şimdi kardeşlerden kardeş 1, kardeş 2 ve kardeş 3 diyelim. Şöyle küçükten büyüğe doğru sıraladığımı varsayarsam. Ve ortanca kardeşe de x dersem, küçük kardeş bundan 4 yaş küçük, büyük kardeş ise bu arkadaştan 4 yaş büyük olacaktır. Çünkü 4'er yıl arayla doğmuş bu kardeşler. En küçük kardeş yani x eksi 4 ile en büyük kardeş yani x artı 4'ün çarpımı 153'müş. Biz x eksi 4 ve x artı 4'ün çarpımına 2 kare farkından x kare eksi 16 yazabiliriz. Böylece x kare eksi 16'yı 153'e eşitlediğimde x kare ifadesi 169. Buradan da x hangi sayının karesi 169'dur diye sorsak kendimize 13 sayısını elde etmiş olacağız ki ben zaten ortancaya x demiştim. Böylece cevabımızı D olarak buluyoruz. İkinci sorudayız. Kemal ve Mehmet'in yaşları sırasıyla A ve B'dir. Hemen K ve M diyelim. Sırasıyla A ve B oldukları için de A ve B yazalım. Mehmet Kemal'in yaşına geldiğinde yani B A olduğunda aradan A'dan B çıkaralım. A eksi B yıl geçmiştir diyeceğiz. Böylece buradaki A sayısına da A eksi B eklediğimizde Kemal 2A eksi B yaşında olmuş olacak. Çünkü aradan A eksi B yılın onun içinde geçmesi gerekmektedir. Mehmet Kemal'in yaşına geldiğinde Kemal'in yaşının A ve B türünden değeri hangisine daima eşit olur diyor. 2A eksi B doğru cevabımız olacaktır. Evet, üçüncü sorudayız. Eylül ile Nurcan'ın yaşları toplamı ile yaşları farkının çarpımı 59'dur. Şimdi hemen E ve N'nin yaşları toplamı ve yaşları farkının çarpımı. Şimdi kim kimden büyük tabii ki onu bilmiyorum ama burada yazıyor, bakalım. Nurcan Eylül'den büyük olduğuna göre o zaman şöyle güzelce yazalım. Nurcan ile Eylül'ün yaşları toplamı ile Nurcan ile Eylül'ün yaşları farkı. Bakın N'den E'yi çıkardım çünkü Nurcan Eylül'den daha büyükmüş ve bu ikisinin çarpımı 59'muş.
Yine aynı şeyleri yapalım. N artı E ile N eksi E'nin çarpımı N kare eksi E kare yapacağım ama oradan bir şey çıkmıyor sanırım. 59 sayısı asal bir sayı. Asal olduğu için ancak 1 ile 59'un çarpımına eşit olacaktır. Buradan N artı E eşittir 59 ve N eksi E ifadesini 1 olarak kabul eder ve taraf tarafa toplarsak 2N eşittir 60, N'yi 30. Aralarındaki yaş farkını 1 kabul ettim ben N eksi E'ye 1 diyerek. Böylece E'yi de 29 kabul ediyorum. Eylül kaç yaşındadır diyor. Böylece Ceyhan'ı işaretleyebiliriz. Dördüncü sorudayız. Faruk 2008 yılında K artı 6, 2015 yılında 2K eksi 1 yaşındadır. Buna göre Faruk'un doğum yılı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 2008 ile 2015 yılı arasında toplamda ne kadar var? 7 yıl var. Yani K artı 6'ya 7 eklediğimizde 2K eksi 1'i yani 2015 yılındaki yaşını elde etmiş olacağız. Buradan 13 artı 1 eşittir 2K eksi K, yani K sayısını 14 olarak buluyoruz. Şimdi bu şu anlama geliyor. 2008 yılında bu arkadaşımız K artı 6 yaşındaydı. Yani 20 yaşındaydı. K'yı 14 bulduk. O zaman 2008'den 20'yi çıkarırsak bu arkadaşımız 1988 yılında doğmuştur diyebiliriz. Beşinci sorudayız. Onur ve Sedat'ın bugünkü yaşları oranı 2 bölü 3 iken hemen yazalım. Onur ve Sedat diyelim. Birine X, diğerine de ne diyeceğiz? Y diyeceğiz ama ortalık karışacak. Neden? 2 bilinmeyene hiç gerek yok. Zaten yaşları oranı verilmiş. O zaman birine 2x, diğerine de ne diyeceğim? 3x. Bu arada tabii ki hangisi hangisinden büyük bilmiyoruz. Onur ve Sedat'ın bugünkü yaşları oranı 2 bölü 3. Ama direkt Onur ve Sedat diyelim hadi bakalım. Sonra zaten negatif çıkarsa hangisi hangisinden büyük bilmiyorsak birine 2x, diğerine hani illa Onur ve Sedat'a demek zorunda değiliz. Birine 2x, diğerine 3x desek aslında daha mantıklı. Çünkü kimin daha büyük olduğunu bilmiyoruz. Şimdi 6 yıl sonra tabii ki bu arkadaşımız 2x artı 6 yaşında olacağı için diğeri de 3x artı 6 olacak. Ve bu yaşlar oranı 3 bölü 4 oluyor. Hemen 2x artı 6'yı 3x artı 6'ya oranlayayım ve 3 bölü 4'e eşitleyeyim. İçler dışlardan 8x artı 24, 9x artı 6 kere 3 18'e eşit. Buradan x eşittir 6 sonucunu elde ediyorum. Demek ki arkadaşlardan bir tanesi 12 iken diğeri de kaçmış? 18'miş. Böylece yaşlar oranı 2 bölü 3 sağlanıyor. Onur ile Sedat'ın yaşları farkının pozitif değeri kaçtır? Yani demek istediği Hangisinin hangisinden büyük olduğunu ilgilenmiyor kardeşim. Büyük olandan küçük olanı çıkar. Çıkaralım. 18'den 12 çıkarırsak doğru cevap 6'yı elde edeceğiz. Evet, 6. sorudayız. Hicri yılın miladi yıla çevirisi aşağıda verilen bir örnekle açıklanmıştır. Ne yapıyormuşuz? 693 Hicri yılının hangi miladi yılına karşılık geldiğini bulalım diye bir örneğimiz var. Birinci adımda Hicri yılı 33'e bölüyoruz. Yani 693'ü 33'e böldüğümüzde 21 buluyormuşuz. Sonra bulunan sonuç Hicri yılından çıkarılıyor. 693'ten 21'i çıkarıyoruz. 672. Sonra çıkarma işleminden sonra bulunan sonuca 622 eklediğimizde böylece 1294 buluyoruz miladi karşılığı. Hangi yılın? 693. Şimdi buna göre 1320 Hicri yılı hangi miladi yıla karşılık gelmektedir diyor. 1320'yi o zaman kaça böleceğiz? 33'e. 1320'yi 33'e böldüğümüzde 40 sayısını elde ederiz. Tam 4 katı, ayrıca 0 ekledik mi 40. Ardından 1320'den de 40 çıkaracağız. Böylece 1280 sayısını elde edeceğiz. En sonunda bu 1280 sayısına ne ekleyeceğiz? 622 yılını eklediğimizde 1902 yılını yani Edirne'yi elde etmiş olacağız. 7. sorudayız. Ömer'in bugünkü yaşı A karedir. 17 yıl sonraki yaşı ise B karedir. Yani A kareye 17 eklediğimizde B'nin karesini elde etmiş olacağız. Buradan B'nin karesinden A'nın karesini çıkardığımızda 17 asal sayısını bulmuş oluyoruz. B kare eksi A kare iki kare farkından B eksi A ile B artı A'nın çarpımıdır. Ve bunu 17'ye eşitlediğimde 17 de asal olduğundan bu ancak 1 ile 17'nin çarpımı şeklinde yazılabilir. Yani B artı A'yı 17, B eksi A'yı 1 olarak elde edebiliriz. Bizden A sayısı isteniyor. O yüzden aşağıdakini ben eksiyle çarpmak istiyorum. Ve taraf tarafa topladığımda B'ler gidiyor. 2A eşittir 16, A sayısı 8 olarak bulunur. Ve böylece B şıkkını işaretleyebiliriz. 8. sorudayız. Birinci Dünya Savaşı 1914 ile 1901 M yılları arasında, İkinci Dünya Savaşı 1903 N ve 1945 yılları arasında yapılmıştır. Birinci Dünya Savaşı 4 yıl, İkinci Dünya Savaşı ise 6 yıl sürmüştür. Zaten Birinci Dünya Savaşı eğer 4 yıl sürüyorsa o zaman 1914-1915 arası tabii ki ne yapacağız? 1914'ten 1918'e kadar sürmüştür diyeceğiz. Toplamda kaç yıl olacak arkadaşlar? 4 yıl olacak.
İkinci Dünya Savaşı, yani buradan aslında M sayısını kaç buluyoruz? 4. İkinci Dünya Savaşı ise 6 yıl sürmüşse o da 1930 kaçtır? 39'dan 1945'e kadar sürmüştür. Yani buradan da N sayısını 9 olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi bizden ne istiyor bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın bitiminden, yani şuradan İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcına, yani buraya kadar olan geçen süreyi istiyor. 1939 yılından 1918'i çıkardığımızda 21 sonucunu elde etmiş olacağız. 9. sorudayız. Bir atölyede çalışan 9 işçi arasından 24 yaşındaki bir işçi ayrılırsa geriye kalan işçilerin yaş ortalaması 30 oluyor. Hemen duralım ve aklımıza şöyle bir soru gelelim. Bu işçilerin yaşları toplamı nedir? Şimdi yaşları toplamına YT diyorum ve yaşları toplamından 24 yaşındaki bir işçi, yani 24 yaş çıkarıldığında, bu arada toplam 9 işçi var ve bir kişi çıkarıldığı için artık 8 kişi var. Hepimiz biliyoruz ki aritmetik ortalama verilerin toplamı bölü veri sayısıyla elde edilir. Böylece ben aslında aritmetik ortalamayı buldum ve ortalama kaç oluyormuş böyle yapıldığında? 30. Bunu da 30'a eşitlediğimde yaşları toplamı eşittir 8 kere 3 24, 240 artı 24'ten 200 kaç yapar? 64. Demek ki ilk yaşları toplamı 264'tü. Hemen böyle pratik bir şekilde sağlama yapalım. 24 yaşındaki biri çıktı, geriye 240 kaldı. 8 kişiye böldük. Böylece yaş ortalaması 30 oldu. Demek ki doğru yaptık. Diyor ki hiçbir işçi ayrılmadan bu işçilere 26 yaşında bir işçi katılırsa, böylece yaşları toplamı olan 264'e 26 ekleyeceğiz. Artık 9 kişi değil, kaç kişi olacak? 10. Yukarısı 290 oluyor. 290'ı da 10'a böldüğümüzde yeni ortalama 29 olur ki bu işçilerin yaş ortalaması x oluyormuş ve bu x kaçtır diyorsa o zaman ben bu x'e 29 demeliyim. Evet, 10. sorudayız. Bir geziye katılan 12 çocuğun yaşı 16, 18 çocuğun yaşı 17'dir. Buna göre geziye katılan bu çocukların yaş ortalaması kaçtır deniyor. Hemen yapalım. Toplam yaşı hesaplarsak 12 çocuk 16 yaşındaysa 12 çarpı 16 yaş toplamı gelir. 18 çocuk da 17 yaşında ise 18 çarpı 17 de oradan gelir. Toplam yaş miktarını buldum. Toplam kişi sayısı 30, 12 ve 18'i topladığımızda ve bu ortalamayı hesaplamamız isteniyor. Şimdi önce yukarıyı yapalım. 12 ile 16'nın çarpımı, önce 10 ile 16'yı çarpalım. Sonra 2 ile 16'yı çarpalım. Böyle 10 ile 16'nın çarpımı zaten 160 yapar. 2 tane de 16, 32. Oradan 192 gelir. 18'de 17'yi çarpalım. 17 ile bence 18'de şöyle 20 eksi gibi 2 diye yazsak, hani pratik bir şekilde çarpmak adına bunları yapıyorum. 17 ile 20'nin çarpımı 340.
17 ile 2'nin çarpımı 34 çıkardığımızda da buradan 306 geliyor. Bunu da kaça böleceğiz? 30'a. Yani 498'i bizim 30'a bölmemiz gerekiyor. Bu hesabı yapacak olursak şimdi 4, 9 daha 13, 8 daha 21. Yukarısı rakamları toplamı 21 olduğu için 3'e bölünebilir. 3'e bölelim her tarafı. 1, 19, 6, 18, 166 bölü 10 ki bu da 16,6 Denizli cevabını bulmuş oluyoruz. Evet, 11. sorudayız. Dünyanın en yaşlı insanı kabul edilen Kane Tanaka adlı kadını 2015 yılında her biri 8 yaşında olan bir grup çocuk, 2020 yılında ise her biri 9 yaşında olan başka bir grup çocuk ziyaret etmiştir. Hemen şöyle özetleyelim. 2015 yılında ve 2020 yılında bir grup öğrenci, artık ne bilmiyorum ben. Kaç kişiler bunlar bilmiyorum. Şimdi ama şöyle biliyorum ki bir grup çocuk artık x kişi olsa o zaman toplam her biri 8 yaşında olduğu için 8x bu kişilerin yaşları toplamı diye de yorumlayabilirim. Şu an her birine x, işte bu da x artı 5'tir falan diyemiyorum. Çünkü bu gruplar arasında herhangi bir ilişki söylenmemiş şu an. Şimdi okumaya devam edeceğim o zaman. Kane Tanaka kendisini ziyarete gelen her iki gruba da benim yaşım hepinizin yaşları toplamına eşittir diyor. O süper. O zaman bizim bunların yaşları toplamını bulmamız lazım. Bunun için ekstra bilgi daha vermesi gerekiyor. Gruplar arasında en azından bir bağ versin. Yine de bir okumaya devam edelim. Bu iki gruptan ilk gruptaki öğrenci sayısı ikinci gruptaki öğrenci sayısından bir fazla. Ah, şimdi anahtar yer burası zaten. O zaman ilk gruptaki kişilere ikinci gruptakilerden bir fazla olduğu için ikinci gruptakilere x kişi diyelim mesela. Bu da x artı 1 kişi olacaktır. Şimdi her biri 8 yaşında olduğu için bunu 8 ile çarpacağım. Buradan 8x artı 8 bu kişilerin yaşları toplamına eşit olacak. Ve ne diyor bakın, her iki gruba da diyor ki benim yaşım hepinizin yaşları toplamına eşittir. Yani bu 8x artı 8 o Kane Tanaka'nın o yılki yani 2015 yılındaki yaşına eşit olsa ona da A desem A eşittir 8x artı 8. Bu arada A dediğim, tekrar ediyorum, Kane Tanaka'nın 2015 yılındaki yaşı olacaktır. Şimdi 2020 yılına geldiğimizde bu sefer 9 kişi ziyaret ediyor. O zaman her bir 9 kişi değil pardon 9 yaşındaki X kişi ziyaret ediyor. Onların yaşları toplamı da o zaman 9x olur. Onlara da yine aynı cümleyi sarf ediyor. Benim yaşım hepinizin yaşları toplamına eşittir. Yalnız artık Kane Tanaka A yaşında değil kaç yaşında olur? A artı 5 yaşında olur. Çünkü aradan tabii ki 5 yıl geçmiştir diyebilirim. A artı 5'in de 9x olduğunu buldum. Ne yapalım? Şuradan A artı 5'i bulalım. Yani her tarafı 5 ekleyelim. 8x artı 13.
A artı 5 ifadesi hem 8x artı 13'e hem de 9x'e eşit. Böylece x sayısını 13 olarak buluyoruz. Şimdi benden ne istiyor bakalım. O olduğuna göre Kane Tanaka'nın doğum yılı aşağıdakilerden hangisidir? Fark etmez, hangi yıldaki yaşını bulursak bulalım. Hemen şöyle 2015 yılındaki yaşını bulalım. 2015 yılındaki yaşı x'in bir fazlasının 8 katı, yani 14 çarpı 8 olacak. O da 112. 2015 yılında 112 olan bir kişi 2015'ten hemen 112'yi çıkardığımızda da 1903. Beşiktaş'a da selam olsun. Edirne doğru cevap oluyor. Evet arkadaşlarım, 12. ve son sorudayız. Miladi takvimin başlangıcı Hz. İsa'nın doğum günü olarak kabul edilir ve bugüne milat adı verilir. Bu tarihten önce milattan önce, bu sonrasına ise milattan sonra denir. Şimdi bir tarihçi bazı tarihi olayları yukarıdaki tarih şeridinde işaretlemiştir. Sıfırın solundaki sayılar milattan önce, sıfırın sağındaki sayılar ise milattan sonra yılları göstermektedir. İlk çağın başlangıcından yeni çağın sonuna kadar geçen süre 5289 yıl olduğuna göre x kaçtır deniyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk çağın başlangıcı ne olacaktır? Tabii ki 3500, milattan önce 3500'dür. Yani yazının icadı. Yeni çağın sonu ise bakalım hemen, yeni çağın sonu 1700 x9. Tabii ki bunu bilen 1789'u işaretler direkt Edirne diye. Fransız İhtilali 1789 ama hadi bilmediğimizi varsayalım. Bu sefer ne yapacağız? Aradan geçen yılı bulacağız. Şimdi şöyle düşünürsek zaten 3500'den 0'a kadar gittiğimizde 3500 yıl geçecek. Böylece şuradaki yıl 5289 eksi 3500 olarak bulunur. 5200, o da tabii ki nedir? 1789'dur çıkardığımız zaman. 1789 ise şuradaki yıla vereceği için x sayısı otomatik olarak 8 bulunur. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Abone olmayı ve bana destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki test çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.